Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün e, sizlere, daha doğrusu bize e, sık sık sorulan bir sorunun cevabını e, burada videoyla çekerek anlatmak istedik. E, kombimiz yandığı halde e, petekler hiç ısınmıyor, evim hiç ısınmıyor, peteklerimin altı hiç ısınmıyor veya özellikle kombiye uzak olan son peteklerde ısı alamıyorum gibi şikayetler e, e, alıyoruz. Ve bununla ilgili de e, müşterinin en azından e, bir kısmını kendisi çözebileceği bir sorunu bir kısmını anlatmak istedik bu videoyla birlikte. Kombimizin altında peteklerden tekrar kombiye gelen geri dönüş hattındaki suyu filtreleyen ve peteklerden kombiye geçebilecek olası pisliği tutan filtrenin temizliğini bu videoda size göstereceğiz. Bu filtre petekle kombi arasındaki suyun devir daiminde dönüş suyundaki pisliği tuttuğu için zamanla tıkanıyor ve devir daimi sirkülasyon pompası çalıştığı halde suyun devir daimini durduruyor. Devir daim durduğu için de peteklerin özellikle alt kısımları veya uzak noktadaki petekler hiç ısınmıyor. Genelde bu şikayet yakında olan petek, işte mutfak peteği ısınıyor ama işte uzaktaki petekler salon gibi, yatak odası gibi petekler ısınmıyor şeklinde bize iletiliyor. Şimdi hadi gelin bu dairemizde filtre sökeceğiz. Bu dairemiz bir, yeni bir daire. Aslında bu videoyu size nasıl yapabilirsiniz bunu tarif edebilmek için çekiyoruz. Muhtemelen buranın filtresi pis değil ama biz yine de kontrolünü yapacağız. Bu kontrol esnasında da siz nasıl yapabilirsiniz bunu size gösterebilmek için bir video çekmek istedik. Evet, şimdi filtremizi yakından göreceğiz. Kombi filtresi kombimizin şurada bulunan kapağın altında bir metal tel şeklinde filtre. Şimdi sökeceğiz. Bunu sökmeden önce şöyle geri alalım. Şurada hemen bir filtremiz var, şeyimiz var, şartelimiz. Bunu kapatarak kombimizin elektriğini kesiyoruz ve kombimizi durduruyoruz. Start stop düğmemiz varsa kombinin üzerinde onunla da bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ama şarteliniz varsa en kısa yoldan şartelle bunu yapmanızı da önerebilirim. Şimdi bu buradaki bütün her şeyi sıralı bir şekilde yapmanız lazım. Takip etmeniz lazım. Çünkü söylediğim ayrıntılar önemli. Şarteli kapattık. Kombimiz şu anda durdu. Şu filtrenin altında olan, bazen bu e, Vana iki tane oluyor, altlı üstlü. Eğer altında ve üstünde de varsa önce altını kapatın. Çünkü neden? Filtrenin içindeki, şimdi birazdan su boşaltma işlemi yapacağız. Filtrenin içinde olan pislik su boşalttığımızda buradan aşağı inmesin. Sonrasında biz filtreyi temizlediğimizi düşünürüz. Bütün işlemleri bitirip uygulamayı başlattığımızda, kombi çalıştığında borudan alta inen su, şey pislik tekrar filtreye dönecek. Bunu engellemek için e, burayı kapatıyoruz. Şimdi gideceğiz. Suyumuzu tahliye edeceğiz. Tahliye ettikten sonra e, burayı yavaşça açıyoruz. Burayı da yavaşça kapatacağız, açacağız. Onu sıralı şimdi e, tekrar göstereceğim. Evet, şimdi e, gidelim ve suyumuzu banyodaki tahliye vanamızdan tahliye edelim. Evet, tahliye vanamız burası. E, şimdi buraya bir tıpa e, atmışlar. E, onu sökelim. Muhtemelen su damlatmasın diye e, veya çocuklar oynadığında buradan su fışkırmasın diye. Şöyle geçeyim. Bu aslında bu tıpa iyi bir şey. E, çünkü çocuklar meraklı oluyor. Bunu ben de yaşadım. Bu vanayla oynayabiliyor. Oynadığında bütün banyoya su fışkırıyor. Tıpamızı aldık. Şöyle koyalım. Şimdi vanayı açacağız. Vanayı açmadan önce bunu eğdirmemiz lazım. Vananın içine su gitsin diye. Hem de akan su pis mi diye değil mi bakacağız. Onun öncesinde bazı yeni e, özellikle bu şeylerde, e, kılıflı borularda, mobil sistemlerde tahliye vanası konmuyor. Ben bunu bilerek koydurdum. E, bunu, bu eğer tahliye vananız yoksa burada banyoda e, şuradaki vanaları kapatırız. Havlu pandaki veya petekteki vanaları kapatın. Yine bir e, kova yardımıyla şuradaki e, somunu gevşetin. E, hafifçe su basıncını alın. Tam gevşetmeyin. Basıncı aldığınızı hissedeceksiniz tabi. Evet, şu somunu bahsediyorduk. E, bu somunu gevşeterek içindeki basıncı alıyoruz ama öncesinde iki vanayı da kapatalım ki arka taraftaki sistemin basıncını da buraya almayalım. Ondan sonra yavaşça açtık. Somundan su damladı rekorumuzdan ve içindeki basınç bittiğinde tamamen açıp sonrasında vanayı da açarak burada suyu buradan tahliye edebiliriz. Yani burayı tahliye vanası olarak kullanabiliriz. Şu vana yok ise. Bizde bu vana var ve şimdi tahliye vanasını açıyoruz. Yavaş açalım, fışkırabilir.
Evet. Burada bir ayrıntıyı size söylemek istiyorum. Bakın su ne kadar aktı? Bayağı akıyor, görüyorsunuz. Bayağı uzun aktı. Çok aktı suyumuz. Burada şunu anlayabilirsiniz. Eğer bunu açtığınızda hemen çok kısa bir su akarsa, bu kadar uzun su akmaz ve bu kadar çok su alamaz iseniz kovaya, burada kombinizin basınç tankında yeterli hava basıncı yok demektir. Bu sebeple burayı açtığınızda çok fazla su akmaz. Hemen bir tas su alırsınız. Yarım tas. Ondan sonra su kesilir. Eğer o şekilde yarım tas su alıp kesiliyorsa, çok az su alıyorsanız kombinizin basınç tankında yeterli hava basıncı yoktur. Ona da baktırmanız gerekir. Bunu başka bir şekilde de şöyle anlayabilirsiniz kısaca. Kombinize bir buçuk bar soğuk çalışmazken bir buçuk bar soğuk suda basınç veriyorsunuz. bir buçuk bar elli dereceye getirdiniz. Bu iki iki buçuk bara yaklaştığında, geri soğuduğunda bir buçuk bara düşüyor. Isınınca tekrar iki iki buçuk bara yükseliyorsa basınç tankında, yani biz buna basınç dalgalanması, bar dalgalanması diyoruz. Eğer böyle bir sorun varsa buradan da basınç tankında yeterli hava basıncının olmadığını anlayabiliriz. Evet, buradan suyumuzu tahliye ettik. Ama burası açık kalacak. Çünkü oradan tıpayı açtığımızda buradan bir miktar daha su akacak. Şimdi ne demiştik? Buradaki e, suyu boşaltmadan önce banyoda suyu boşaltmadan bu vanayı e, şey yapacaktık, kapatacaktık. Şimdi bu vanayı bir miktar açıyoruz. Çünkü e, buradan su geri gelmesin. Aşağıya doğru aksın diye. Vanamız orada açık. Hemen şuradan şöyle vanamızı ayarlı pensemizle tıpamızın kapağını açıyoruz. Şu anda su oradan tahliyeye başladı. Banyoya bakıyoruz. Herhangi bir yere su fışkırmasın diye. Bu vana bir kontrollü kapatın veya açın ki şuradan su çıkmayacak şekilde. Şu anda su geri gittiği için hemen açtık. Su damlaması geldiğinde biraz açın. Buradan su taşmasın. Tahliye etsin. Az az açın ki buradaki e, filtredeki pis, pisliği geriye götürmesin. Bu filtre e, temiz. E, öyle umuyorum. Çünkü yeni bir kombi bu.
Evet. Biraz suyun akmasını bekliyoruz. Aktıktan sonra, bittikten sonra. Şu anda bu çıkan ses emme sesi. Buradan hava emiyor. Su oradan gidiyor. Arkadan banyodan şu anda su tahliye oldu. Şimdi suya isterseniz bir bakalım, durduralım. Evet, petek e, banyoda şu anda tahliye olan suya baktık. Çok temiz, gayet temiz. Bu filtre temiz çıkacak. Şöyle elimizle gevşettikten sonra ayarlı pensemizle elimizle bunu sökebiliriz. Dar bir alan olduğu için çekimde kusura bakmayın. Evet, filtremiz şu şekilde. Biraz paslanma var ama filtre gözenekleri açık. Kahverengi olmasına aldanmayın. Önemli olan şuradaki gözenek. Hemen bunu da size şöyle bir şey verebilir misiniz? Havlu kağıt. Şöyle gösteriyorum. Evet. Şu anda bu filtre evet biraz paslı ama normal. Ama gözenekleri açıktı. Yani bu filtreye teknik anlamda temiz diyebiliriz. Su geçirgenliği var. Ama eğer birçok videolarımızda görmüşsünüz tıkalı olsaydı, şurada bakın birazcık tıkanıklık var. Şurada bakın. Hafif pislik tutmuş burada. Ama bu tam yüzde on kısmı tıkanmış diyebiliriz. Diğer taraflar açık. Temizlemekte tabii her zaman fayda var. Şurası tıkanmış. Evet. Hadi bakalım bunu temizleyelim. Evet, kimyasalla normalde aslında bu şu anda şey değil, tıkalı değil. Ama yine de biz uygulamayı tam yapalım. Siz de görün. Benim kullandığım bir ürün var. İsmini şimdi reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Bunlar tahmini filtre temizliğinde bir kimyasal kullanıyorum ben. Bunu ev hanımları da genelde evinde kullanıyor. Biliyorlar bunu ne olduğunu. Şöyle. Bundan sıkıyorum. Reklam olmasın diye bunun çok ismini kullanmak istemiyorum. Bir diş fırçası kullanıyorum ben temizlikte. Şöyle biraz beklettikten sonra, eğer çok filtreniz pisse, tıkalı çamurlu ise bunu daha fazla bekletebilirsiniz. Ben sadece size uygulamayı standart şekilde göstermek için yapıyorum. Normalde bu filtre temiz şu anda. Şöyle içinde diş fırçasıyla, eski bir diş fırçası tabi. Bunda temizleme işlemini yapıyorsunuz.
Filtrede bir dik- başka dikkat edeceğiniz konu da filtrenin e, tellerinin yıpranmamış olmasına dikkat edin. Bakın, çünkü bazı filtrelerde teller yıpranıyor ve e, parça parça devir daim pompasının çarkına gidebiliyor. Bu e, isteme, ya, olmasını istemediğimiz bir durum. Çünkü muhtemelen o e, teller devir daim pompasının çarkına zarar verebilir. Filtrenin tam bir şekilde sağlam olduğunu da kontrol edelim. Evet. Bu filtre dolu olduğunda su devir daimi olmadığı için petek ve kombi arasında hem e, şu, şu tip e, sorunlara e, sebep olacak. Bunu şimdi kombimizin başında anlatalım hem. Şöyle bir yakından gösterelim. Filtremiz tamam. Temizlendi. Bazı kahverengi kalıntılar var. Önemli değil. Şöyle yaptığınızda altını parmağınızla tuttunuz. Suyu açtınız. Bakın geçirgen. Taşmıyor su. Eğer tıkalı. Evet, filtre temizliğimizi yaptık. Bu filtre hani tıkalı olduğunda e, şu şekilde sorunlar yaşarsınız. Birinci sorununuz, kombiniz sürekli e, zaten e, dijitalse görürsünüz. Ateşlemeye başladı, başladığında çok hızlı bir şekilde ısı derecesi yükselir. Mesela elli dereceye ayarladınız. otuz dereceden, otuz beş dereceden, otuz dereceden kalkış yaptı. otuz derece, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, kırk, kırk beş, elli der hemen tekrar stop eder. Normal şartlarda devir daimi düzgün olan bir sistemde petek filtre tıkalı değilse bu yavaş yavaş otuz bir, otuz iki yavaş yavaş yapar. Çünkü devir daim kombi ısıttığı suyu peteklere gönderir ve tekrar dönüşte de peteklerdeki su, soğuk suyu kombiye aldığı için bu aradaki devir daim eden su ısınıncaya kadar, ısıtıncaya kadar kombi çalışmaya devam eder. Ama bu filtre dolu olduğunda devir daim olmayacağı için kombinin kazanındaki su hemen hızlı bir şekilde ısınacak ve kombi kendini stop edecek. Aşırı ısınma. Aşırı ısınma hatası da verebilir. Brülör veya kazan aşırı, aşırı, aşırı ısınma hatası da verebilir. Diğer etkenler, bunu müşteri çok takip etmez. Ne kadar zamanda çalışıyor, ne kadar hızlı bir şekilde yükseliyor. Farkına varmayabilir çok dikkat etmeyen müşteri. Müşteri genelde şunu fark eder. Petekler ısınmıyor. Çünkü petekler ısınmayınca ev ısınmaz. Müşteri üşür ve bunun kaynağını aramaya başlar. Ne, neden ısınmıyor ev? Peteğe hemen elini der. Aa, peteklerin üstü çok az bir yeri ısınmış ama altı sıcak değil. Isınmamış. Petekler evi ısıtmıyor.
Bunun e, etkenlerinden biri tabi bunda petek temizliği var. Petekler tıkalı olmuş olabilir. Zaten petekler tıkalı ve petek temizliği gerekiyorsa bu filtre tıkanır. Çünkü petekler pislenmişse artık bunun dönüş suyundaki, dönüş hattındaki su filtreyi tıkamaya başlar. Filtre tıkanıyorsa artık hızlı bir şekilde petek temizlik zamanınız da gelmiş demektir. Etkenlerden birisi de filtredir. Filtre tıkalı ise peteklerinizin altı ısınmaz. Üstünde hafif bir kısmı ısınır. Uzak petekleriniz ısın, petekleriniz ısınmaz. Ee, başka e, yani bunun haricinde farklı etkenler de vardır ama bunlar küçük etkenler, fark edemezsiniz. Şimdi uygulamamızı söktüğümüz şekilde tekrar takacağız. Hadi bakalım uygulamaya, montaja, yani bunu yerine takmak için e, kameramızı yakına alalım. Evet, burada filtremizi kapağımızın içine yerleştirirken yani şuraya bakın, şu kısma filtrenin girmesi gerekiyor. Gördünüz şuraya. Yoksa bunu direkt oraya takarsanız buraya e, filtrenin kapağına tam oturmadığı için e, kapak buna basacak ve filtreyi ezecek içinde. Onun için önce şurayı mutlaka içeri geçirmemiz lazım. Bu püf noktası çok önemli. Ben çok filtre söküyorum. İçinde ezilmiş, e, kırılmış, parçalanmış çok filtre söküyorum. Evet, şimdi yaklaşalım ve devam edelim. Şimdi filtremizi e, yerine taktık kapağımıza. Contamız gayet güzel. Eğer contamız eski ise buraya e, teflon bantla destekleme yapabiliriz ama bizim contamız gayet güzel. Yerine koyuyoruz. Hiç zorlama yapmaya gerek yok. Zorlayarak takmayalım. Eğer zorlanıyorsa bir şey terstir. Söküp tekrar bakalım. Şu anda elimle görüyorsunuz. Sıktım. Son aşamasına getirdim. Burada bu contalı bir tıpa. Onun için çok sıkmaya gerek yok. Güç kullanmayalım. Çok az daha sıktım mı bırakıyoruz. Tamam, bu kadar. Çok sıkarsak bunu tekrar sökmek istediğimizde sökülmez. Şimdi ne yapıyoruz? Banyodaki tahliye vanamızı kapatmıştık. Açmıştık. Onu kapatıyoruz. Şimdi onu kapatalım. Evet, tahliye vanamızı kapattık. Ee, su doldurma bölümüne geçtik. Şimdi bizim burada bazı cihazlarda e, bu manometre dijital değil. Bizimki şey dijital manometre bir şey yok. Bizim şu andaki e, kullandığımız, yani müşterinin kullandığı, bizim filtre temizliğini yaptığımız kombinin e, burada manometresi var. Aynı zamanda tabii bu cihazın dijital de manometresi var.
Şöyle kombimizi, evet, şuradan şartelinden kapatmıştık biz. Bunu açıyoruz. Su vermeye başlıyoruz. Bir buçuk bar su vereceğiz. Size bir püf noktası daha göstereyim. Bazen bazı müşterimiz bazı müşterimiz ee, dur tam bir barını doldurayım şuradan. Bir buçuk bara kadar basacağız. Evet, devir daim pompası çalıştı gördünüz. Şimdi ben e, ba- bazı müşteriler bu vanalar sıkıntılı oluyor genelde kullanıldıkça ve e, açma işlemi yapıyor, doldururken e, kapatamıyor, yetişemiyor kapatmaya ve basınç çok fazla artıyor. Öyle durumlarda öncesinden kendini ayarlasın ve şu ince boru, kalın boru üzerindeki değil, ince boru üzerindeki vana e, kombiye e, ana şebekeden su giriş vanası. Bunu kapattığınız anda su dolumunu keser. Bu daha kolay pratiktir. Ondan sonrasında tekrar e, şeyi tahliye şey doldurma vanasını kapatabilir ve bunu şurayı, alanımız biraz dar. Şurayı tekrar açabilirsiniz. Pardon, ben açmışım bu arada. Şunu tekrar kapatıyoruz. Çok zor bir yere. Bunun iki tane şeyi var. Onu çok beğeniyorum. Bir cihazda direkt şurada oluyor ve şöyle açıyorsun. Aç kapa yani resmen. Çok güzel. Bir de mıknatıslı olanı var. Şimdi kapattım. Evet, bir buçuk barı verdim. Kombim çalıştı. Gördüğünüz gibi. Şurayı kapatayım. Ekranımız şey yapmasın. Tamam. Evet. Şu an sifon programı dediğimiz programda, çünkü yeni baş, suyu yeni verdik ve yeni başlattık. Hadi bakalım. Şimdi biraz takip edeyim. Tekrar çekim yapacağız. Videomuzu da kapatmış olacağız.
Evet. Ee, özellikle havalarını aldığımız için şey e, tıpa ve buradaki e, vanayı açtığımızda e, şu peteğin altta vana, tahliye vanasını açtığımız için bu peteğe bir miktar hava geçmiş olabilir. Peteklerimizin havasını bir petek purjör anahtarıyla hava purjöründen alalım. Bunu düz şunu bulunduralım. Muhtemelen hırdavatçılarda iki üç liralık bir şey. Çünkü düz tornavidayla ben görüyorum müşterilerimiz bunu kafasını bozuyorlar ve daha sonrasında da kullanamıyorlar. Şu hava purjörünü mutlaka evimizde bulunduralım. Anahtarından, purjör anahtarından. Tamam. Hafif su gelince onu göstereceğim size. Normalde peçeteyle ben ağzını kapattığımda hiç su akmıyor ama size bir miktar suyun aktığını göstereceğim. Gördüğünüz birazcık su aktı mı yeter. Hava varsa zaten bu en üsttedir ve sürekli hava çıkar. Fışırtıyı kestiğinde, su akmaya başladığında bu petekte hava yoktur. Yok anlamına gelir. Vanalarımızı kontrol ediyoruz. Şimdi diğer petekleri de kontrol edeceğiz. Evet. Değerli Murat Tesisat takipçileri, bugün sizlerle kombi yani petek filtre temizliğini işledik videomuzda. Bunu size anlatmaya çalıştım. Eğer videomuzu faydalı bulmuşsanız beğenmeyi, bir sorunuz varsa, kafanızda bir soru varsa yorumlarda bunu soru olarak bize yönlendirmeyi unutmayın. Cevaplamaya çalışıyoruz müşterilerin sorularını genelde. Bir de kanalımıza abone olursanız öyle videolara çekip size daha çok bilgilendirme videosu çekebilmemiz için kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Murat Tesisat'ta kalın.